Boynuz olduğu için erkek mi oluyor? Dişi mi?
Dişi bu.
Ha, dişilerde de boynuz oluyor öyle mi?
Hı.
Pek tatlı ya.
Ufak kaldı biraz da.
Ha öyle mi? Ufak mı kaldı?
Ha, fazla büyümedi.
Cüce keçi falan diyorlar herhalde, öyle bir şey. Uy, şuna bak, şuna şuna.
Hadi bakalım.
Yaprakları yiyor ha. <laughs> Tuhaf ya bu.
Gel. Al. Hah, aferin. Hah. Gel dedim mi geliyor.
Kedi gibi besliyorsunuz ha. Kaç aylık bu?
Bu bir yaşına girdi.
He.
Büyümedi bu. Böyle kaldı.
Cüce kaldı. Ama karnı şey gibi, gebe falan mı ki?
Ya yok hani böyle işte
He. Uy, bal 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 bal.
daha şey olmaz bu da. Gel.
Yemedi mi? Kedi mamasını yemedi mi?
Hadi bak gel.
Allah Allah. Yemesi lazım aslında.
Gel.
Ne bileyim, kokusunu sevmedi herhalde.
Kedileri kim nereden aldın? Daha orada var bir tane öyle.
Gelsin, çağırdım, gelmedi mi? Pis, pis. Şurada birçok koyduk.
Gel.
İkisi orada yiyor.
Gel.
Bizim minnoştan korktular. <laughs>
Gel. Bak bak geliyorlar, gördün mü?
Gelin.
Gel. Gel. Hadi yiyin bakalım.
Hadi gelin bakayım minnoşlar.
Vallahi bunlarla ben ne olacağım bilmem yani.
Ben dolaşıyorum, bakıyorum buralara. Her yeri geziyorum ben. Her gün geziyorum. Ben kedi hastasıyım. İşte geçen bunları gördüm, verdim, yine geliyorum yani. Güzelim. Pis, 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 pis. Gel buraya. Pis, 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 pis. Ne yapıyorsun? Öbür kedi nereye gitti? Pis, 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 pis. <laughs> Bugün kermes vardı. Düşen şeyleri mi yiyorsun? Gel. Gel. Boş ver keki pastayı. Gel. Kermesten bir şeyler koymuşlar da ben mama koydum. Mamişko. Sen de orada ye, tamam mı? Üçü burada yiyor. Bu minnoş da burada yiyor. Korkak bu biraz. Hadi.
E sen daha bitirmedin. Geç sen, geç, geç oraya. Daha seninki duruyor. Bak şey yapma, herkes yesin, herkes yesin, tamam mı? Hadi. Sen geç yerine, herkes yerinde yesin. Hadi. Hadi güzel. Pis, pis, pis. Ay ne minnoşlar varmış burada ya. Şunlara bak, şunlara. Gelin bir yere koyalım, gelin. <laughs> Tam ziyafet sofrası oldu o. Gel balım. Pis, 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 pis. Gel ziyafete katıl. Sana ayrı koyarım gel. Ama kedilerden çekiniyor demek ki. Koyacağım ben şimdi onu. Ayağın dibinde, ayağın dibinde. Bakma şaşkın şaşkın. <laughs> Etrafına sardım. <laughs> Dur ben şuna kaçmazsa şuraya koyayım. Döktüm şuraya, şu tarafa. Balım orada hadi. Sen gördün aslında. Şu ponçik de gelsin oraya. İyi gel burada ya hadi. Tamam orada da yersin. Tamam hadi. Tatlışkolar. Uy. <laughs> Nerede benim mamam mı diyor. Ya şuna bir yediremedik. Döküyorum kaçıyor. Tamam bunda burada bunlar yesin. Nüfus yok. Şunda orada o yesin. Ben yine oraya dökeyim de şuna yedirmem lazım. Öyle şükür ya. Çok şükür. Pufuduk. Prenses ya. Tam prenses. İyi o sarın çekingen biraz geçti. Çekingenliği. Biraz daha döktüm. Buraları da döktüm. Hadi bakalım. Çok tatlılar ya. Çok kedi görmek güzel ama. Ay, hadi git biraz da orada. <laughs> Burada da var. Burada hadi. Aferin minnoşuma. Gel. Pis, pis, pis. Buradayım gel. Bir yere koyalım gel. Tola çıkman lazım. Duvara çıkman lazım bize. Çık yukarı. Arkanda arkanda. Kokuyu alacaksın. Arkanda. Biraz da korkuyor. Tam uzaklaşıyorum hadi. Hadi arkanda. Tola çıkarmadım artık yere koydum. Neyse. Orada yiyor Allah'tan. Orayı gördü. Gel sana biraz daha vereceğim. Çağırdım. Şu korkunu bir at tamam. Korkunu atman lazım. Aferin sana. Şu korkunu at. Çok tatlı miyavlama var ama. Bazılarının miyavlaması çok tatlı oluyor. Konuşur gibi.
Gel Tosun gel işte böyle çağırınca gel. Pis, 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 pis. Korkma gel. Hatta şu tonun üstüne koyalım gel. Pis, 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 pis. Orada mısın? Gel. Pis, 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 pis. Nereye gittin? <laughs> Arabanın altındadır. Gördüm. Gel. Şuraya koyacağım. Şurayı. Duvarda, tolda. Hadi. Tosun hadi. Çıkacaksın biliyorum, biliyorum. Çık duvara doğru. Çık tola. Bulursun sen, bulursun, tamam mı? Pis, pis, pis. Döktüğümü görmedin mi? Orada orada hadi. Koku geliyor hadi. Çıkar o çıkar şimdi. Gitsem kaçıyor. Gel. Pis, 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 pis. Tamam yok tamam tamam. Pis, pis, pis. Döktüm sen bulacaksın biliyorum. Aferin sana. Gel. Gel. Benzinci mi oldu? Gel. Gel şu bir yere koyalım gel. Balım burada. Gel. Burada burada. Pis, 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 pis. Tatlım ayağın altında, ayağın altında. Ben sana kıyamam. Ben sana kıyamam. Dur. Bal bu ya. Tam bir bal bu. Tok mu karnın? İşte bu eve gitme diyenlerden. Hep beraber takılalım diyenlerden. Gel. Hadi. Tamam. Elim mamada bak hadi. <laughs> Buradayım tamam gitmiyorum buradayım. Yanındayım. Güzel gözlüm. Balım balım. Eve gitme diyor. Ah içimi kıyıyorsunuz kıyıyorsunuz. Eve gitme diyor. Bilmez miyim bilmez miyim? Bir adada bütün dünyanın kedileriyle yaşamak istemez miyim? Ama da yese iyi olurdu ya. Aç olsa yer. Uy. Allah'ına kurban güzelim. Affet. Eve gittiğim için affet, tamam mı? Beni affet. <laughs> Affet beni. Balım balım balım. Kamyon. Kamyonete çıktı ya. Kucağıma mı çıkacak? Kucağıma çıkacak. Ben size telefonu kapatayım şimdi alırım, dur bir. Kamyondan <laughs> tepeme çıktı ya. Kıyamam ben sana, kıyamam. <laughs> Ne yapayım ben seni ya? Kolu bak. <laughs> Elimi yalıyor, elimi yalıyor. <laughs> Kıyamam ben sana. <laughs> Bal bu ya. Ballardan biri. İyi mama yiyor. Gideyim çünkü bırakmaz. Üzülmüş olur. Ben de dayanamam, üzülürüm. Yiyorum bilmiyorum da yok yok. Bir iki bakıyor, şey yapıyor. Balım balım balı. Peşimden de gelecek şimdi biliyorum. Gitme diyor. Nasıl bir göz var sende? Tamam oturuyorum biraz, ben de hadi dinleyin. Tola oturdum. Hadi mamanın dibindeyim. Tatlım benim. Bak diğer kedilere gitmem lazım. Akşam da oluyor. Ben sana hiç kıyamam, tamam mı? Keşke gitmesem dedim ya. Neredesin? Gel gel. Biraz daha seveyim gel, dur kapatayım. Ben seslendim ben. Pis pis pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Nerede diğerleri? Pis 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 pis. Mamayı döktüm de kadın da çöpe bir şeyler kenarına koydu. Bir kısmı oraya gitti. Geç balığı. Pek çekingen zaten. Yaydım oraya. Gelin gelin toplanın. Bal küpleri gelin. Bir kısmı da çöpün arkasında yiyor. Kadın bir şeyler döktü. Tamam gidiyorum. Tamam. O bakışını yerim senin. Hadi geçin geçin. Ziyafet orada. Tamam gidiyorum. Çekiniyorlar. Bir kısmı oraya gidiyor. İyi. Herkes bir şeyler döksün zaten. Ne güzel. Aç kalmasınlar. Hele şükür duydun ya. Seslenip duruyorum. Gelin gelin. Akşam yemeğinizi verelim. Pis, pis, pis. Geçsene orada. Oraya koydum hadi. Bizim boncuk da buradaymış. Boncuk. Bak kediler kovma, tamam mı? Biraz psikopat bizim boncuk. Şu boncuğu bir şey yapayım gel. Boncuk. Ne yaptın? Yerim senin o gözlerini. <laughs> Gel sen ayrı koyacağım gel. Şuraya koyayım gel. Onlar orada yesin. Boncuğu ayrı koydum. Da şunları şey yapamadık. Şuraya, şuraya da koydum hatta geliyorlar diye. Ben gidersem rahat yiyecekler. Şu biri orada yiyor. Pis, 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 pis. O yedi galiba. Gelin şuradan. Pis, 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 pis. Balım gel burada. Pis, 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 pis. Boncuk orada yiyor. Tamam, boncuk rahat yiyor. Gel. Pis, pis, pis. Burada. Pis, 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 pis. Gözlerini yerim ben senin. Neyse gideyim de rahat yesinler. O orada tamam, gidiyorum gidiyorum. Biraz çekindiler tamam. Ballar. Gel bakayım. Çarşı kedisi gel. Esnaf kedi bu, esnaf. Gel şuraya koyalım. Diktin kuyruğu. <laughs> Artık free takılıyor bunlar. Annesi bir free, öbür kardeşini göremiyorum, inşallah iyidir. Büyüdün mü artık? Ben büyüdüm mü diyorsun? Gene şöyle dökelim şurayı, gel gel. Güzel güzel yiyin, güzellikler. Gece atıştırmalınızı yapın. Buradayım, gel. Pis, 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 pis. Buradayım. Pis, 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 pis. Sen de orada ye. Afiyet olsun pofuduk. Yazık, az önce şuradan su içiyordu ya. Yağmur suyu.